Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir battaniye modelinin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz için örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve otuz iki adet zincir çekelim. otuz iki zincirimizi çektik. İkinci zincirimize batalım ve yan yana üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. dört zincir atlayarak beşinci zincire batalım ve tekrar yan yana üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. dört zincir atlayarak beşinci zincire batalım. Tekrar yan yana üç adet sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri yaparak devam edelim arkadaşlar. Sıra sonumuza geldik arkadaşlar. Son üç sık iğnemizi de yapalım ve sıramızı bitirelim.
İpimizi uzatalım ve beyaz ipimizi bırakalım. Tekrar sıra başımıza gelelim ve pembe ipimizi sabitleyelim arkadaşlar. Başlangıç ipimizi de aradan yürüterek üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım arkadaşlar. Tığımıza dolayalım. yedi zinciri öne alalım arkadaşlar. Alt sıradaki dört adet zincirimizin her birinin içerisine üç seferde çektiğimiz trabzan yapalım. dört zincirimizin üzerine dört adet trabzan yaptık arkadaşlar. Tekrar üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Yine yedi zincirimizi öne alalım. Alt sıradaki dört adet zincirimizin her birine üç seferde çektiğimiz trabzan yapalım.
Tekrar üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. yedi zincirimizi öne alalım. dört zincirimizin her birinin üzerine üçlü trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri yaparak devam edelim arkadaşlar. Sıra sonumuza geldik arkadaşlar. Son üç sık iğnemizin de üzerine üç adet sık iğne yapalım ve sıramızı bitirelim. Bir zincir çekerek üst sıramıza geçelim. Örgümüzü çevirelim. Her sık iğnemizin ve her trabzanımızın üzerine bir adet sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. İpimizi uzatalım ve pembe ipimizi bırakalım. Beyaz ipimize geçelim. İki zincir çekerek üst sıramıza geçelim arkadaşlar. İlk sık iğnemizin üzerine batarak kaydırma tekniği ile birleştirelim.
İki zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. Yanındaki sık iğnenin üzerine batarak üçlü trabzan yapalım. Tığımıza dolayalım. Tekrar yanındaki sık iğneye batarak üçlü trabzan yapalım. Başlangıç zincirlerimizle birlikte üç adet trabzanımız oldu arkadaşlar. üç zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Alt sırada boşta bıraktığımız yedi zincirimiz vardı. Ortasından alarak sık iğne yapalım. Tekrar üç zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. dört adet sık iğne sayalım. beşinci sık iğneye batarak üçlü trabzan yapalım. Yan yana üç adet üçlü trabzan yapalım arkadaşlar. üç zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Boşta bıraktığımız yedi zincirimizin ortasından alarak sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. dört sık iğne atlayarak beşinci sık iğneye batalım ve üçlü trabzan yapalım. Yine yan yana üç adet üçlü trabzan yapalım arkadaşlar.
üç zincir çekelim. Boşta bıraktığımız yedi zincirimizin ortasından alarak sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. dört sık iğne atlayarak beşinci sık iğneye batalım ve yan yana üç adet trabzan yapalım. üç zincir çekelim. yedi zincirimizin ortasından alarak sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. Ve son üç sık iğnemizin üzerine üç adet trabzan yapalım. Sıramızı bitirelim. Bir zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. Alt sıramızın tekrarını yapıyoruz arkadaşlar şu an. üç trabzanımızın üzerine üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. üç trabzanımızın üzerine üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. üç trabzanımızın üzerine üç adet sık iğne yapalım. yedi zincir çekelim. Son üç trabzanımızın da üzerine üç adet sık iğne yaparak sıramızı bitirelim. Pembe ipimize geçelim arkadaşlar. iki zincir çekelim.
İlk sık iğnemize batarak kaydırma tekniği ile birleştirelim. üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Örgümüzü çevirelim. dört adet trabzanımız var arkadaşlar. Her trabzanımızın üzerine bir adet trabzan yapalım. üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Yine örgümüzü çevirelim. dört trabzanımızın üzerine dört adet trabzan yapalım. üç sık iğnemizin üzerine üç adet sık iğne yapalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri yaparak devam edelim arkadaşlar. Bir zincir çekerek üst sıramıza geçelim. Her sık iğnemizin ve her trabzanımızın üzerine bir adet sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim.
İpimizi uzatalım ve pembe ipimizi bırakıp beyaz ipimize geçelim. İki zincir çekelim. İlk sık iğnemize batarak kaydırma tekniği ile birleştirelim. İki zincir çekelim. Yan yana üç adet trabzan yapalım. üç zincir çekelim. Boşlukta bıraktığımız yedi zincirimizin ortasından alarak sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. Tığımıza dolayalım. dört sık iğne atlayarak beşinci sık iğnemize batalım ve tekrar yan yana üç adet trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Zor gibi görünen fakat çok da zor olmayan bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimizin arka kısmı da gayet güzel. Astar kullanmadan da kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.